Ne oldu kızlar, ne istiyorsunuz ikiniz? Aa, bu almış sepeti, ne istiyor?
Anne anne.
Ne oldu?
Ah, bu da bu gitti.
Bu cubur istiyorsunuz. Aa, marketçi sesi de geliyor zaten. Marketçi gelmiş buraya, gidelim mi? Hadi gidelim o zaman, zaten sepeti almışsın. Aa, koşmayın. Bak yeni marketçi açılmış burada.
İşte.
Merhaba marketçi abla.
İsterim.
Aa, bir bekle, hemen öyle almak olmaz. Önce fiyatlarını bir öğrenelim. Bakalım veriyor mu vermiyor mu? Merhaba, nasılsınız marketçi abla?
İyiyim.
Aa, bebeğiniz de ne kadar güzelmiş. O da mı satıyor bir şeyler sizinle beraber?
Evet.
Ya bizim kızlar bir şey istiyor. Kızlar siz ne istiyorsunuz söyleyin bakalım.
Bu cıvız.
Hangisinden istiyorsun? Bak burada bir sürü şeyler var.
Bu cıvız.
Bu cubur. Ada sen hangisini istiyorsun? Süt isteyeceksin. O zaman bir tane süt alalım. Bu süt ne kadar?
Yüz.
Yüz mü? Aa, bizim yüz T L'miz yok ki ama.
O, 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 o.
Bu süt yüz T L olamaz ki, bu on beş T L. Sen niye o kadar pahalıya satıyorsun? Aa, bu çok pahalıya satıyor kızlar. Bizim o kadar paramız yok ki. Senin ne kadar paran var? Çıkart bakalım Cemre, senin ne kadar paran var? Aa, beş T L'miz tek var marketçi abla. Biz ne yapacağız o zaman? Bizim o kadar paramız yok ki, ne yapalım?
Bir tane daha var.
on lira var şimdi. on T L oldu. Bir tane süt bile gelmez bununla. Aa, beş lira daha çıktı. <laughs> Çıkıyor paralar ya. Aa, bir tane daha çıktı ya. <laughs> Bir tane daha çıktı ya. Bununla ne gelir marketçi abla, bize söyle şimdi.
Bir tane süt gelir.
Aa, bir süt yirmi T L mi? Aa, biz ne yapacağız? O zaman biz şunu şöyle sana verelim.
Aa, açar mı?
Bir tane süt alalım, sepetimize koyalım. Hadi koy bakalım kızlar sepete. Bir tane süt var ama biz ne yapacağız? Siz hanginiz içeceksiniz bu sütü?
İsterseniz bir tane daha alın.
Tamam o zaman bir tane daha alalım. O zaman gidelim artık. Bizim paramız yetmiyor artık. Paramız bitti.
Yeter, yetmez.
Marketçi abla paranı al. Aa, marketçi abla ya sen çok pahalıya satıyorsun her şeyi ya. Çok pahalıya satıyorsun ya abla.
Aa, abla ne yapayım, ben işte böyle, ben işte böyle kazanırım.
Aa, konuşmalara bak ya. Neyse kızlar hadi gelin biz evimize gidelim. Paramız yok artık, ne yapalım ya. Çok pahalıya satıyor bu ablacı ya.
Marketçi, marketçi, kim ister?
Çok pahalıya satıyor değil mi kızlar? Aa, aa yetmedi, sadece sütleri aldık kızlar, ne yapalım? Biliyor musun ne yapacağız? Gel biz marketçinin başına neler getireceğiz. O uyurken hepsini alacağız ondan, tamam mı? Gizli gizli sepetinizi alın gelin bakalım. Gelin biz oradan gizli gizli bakalım ona ne yapıyor. Koşmayın, burada bekleyin kızlar. Cemre sen de geç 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 adamın arkasına. Bak kim önce bir marketçi marketçi ne yapıyor?
İster, kim ister?
Hala satıyor orada marketçi.
Şeylerim var.
Oturun oturun, bekleyin bekleyin.
Annene söyler misin? Ben uyuyacağım.
Bakalım şimdi ne yapıyor? Aa, uyuyakalmış, baksana bebeğe ona neni söylüyor, uyuyakalmış. Bekle şimdi gizli gizli gidip alacağız. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin, önüme düşün. Sen de Ada, Ada hadi gidelim ondan alalım. Bekle yavaş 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 sessiz. Gel. Ne alalım? Hadi ne alacaksınız alalım. Paramız yok, ne yapacağız yoksa? Böyle şundan da iki tane alalım. Hadi alın bakalım. Bir de şunu da alalım. Hadi koş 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 koş, uyanacak uyanacak. Koş koş koş. Saklan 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 saklan, koş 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 koş. Bekleyin burada. Aa.
Aa, bu ses neydi ya? Aa, telefonum nerede? Aa, o bir tane de su gördü. İki, iki tane e, gofret nerede? Yoksa o çocuklar mı kaçırdı? Hemen gidip onlara bakacağım. Gel bakalım.
Kızlar hemen buraya saklanın, tamam mı? Marketçi abla bizi görmesin, hemen bunları yiyip bitirelim, o bizi görmeden, tamam mı? Ben de hemen mutfağa gidip işlerimi halletmem lazım, tamam mı kızlar? Hadi hadi yiyin bakalım.
Ben gidip o kızlara bakayım. Sen de e, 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 hemen sen de ısırsın. Hemen kızlar orada yiyorlar. Sizi buldum. Çabuk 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 verin abucularımı. Çabuk verin. Hadi ha, ha, hemen annesini çağırın.
Ne oldu Cemre, ne oldu? O ses ne?
Yani.
Aa, marketçi gelmiş. Ya ben size dedim ama ya. Ne oldu marketçi abla?
Çocuklar benim abucularımı kaçırmış.
Aa, baksana çocuklara yaramaz kızlar ya. Aa, kusura bakmayın ya. Ya paraları yetmedi ya, canları da çok çekti. Onlar da öyle almışlar ya. Bak geri verdiler hemen. Bak hemen geri verdiler ya. Ne kadar akıllı kızlar değil mi? Hepsini geri verdiler. Kusura bakmayın marketçi abla.
Hayır. Bir tane vereyim.
Aa, tamam. Bak bak marketçi abla ne kadar iyi. Hepsini size geri verdi. Bak ne kadar iyi bir marketçi abla. Aferin ya, ne kadar iyi. Teşekkür ederiz marketçi abla. Aa, bu açmış yiyor bile ya. Bu kıza bak ya. Teşekkürler marketçi abla. Kızlar bak ben size dedim ama yakalanacağız diye ya. Ben dedim size hepsini yiyin bitirin. Siz niye böyle yaptınız? Aa, sizi yaramaz kızlar. Gelin bakalım marketçi ablaya. Marketçi abla. Paramız yok ya, canımız cips çekiyor ama ne yapacağız ya? Sen bize borç verebilir misin onu?
Sonra ödeyeceğiz. Para değil, cips ver, biz sonra senin paranı ödeyeceğiz. Olur mu öyle? Aa, teşekkür ederiz, borcumuzu ödeyeceğiz en kısa zamanda. Tamam mı marketçi abla? Teşekkür ederiz. Alın kızlar, bunu da yiyelim evde, tamam mı? Hadi gel gidelim kızlar. Çabuk çabuk gidelim. Teşekkür ederiz. Paranı hemen getireceğiz. Tamam mı marketçi abla? Hadi gidelim kızlar, gelin bakalım. Aç, aç kapıyı, gidelim hemen. Hadi gel bakalım sen de Ada. Marketçi, marketçi, marketçi geldi. Çok güzel çikolatalarım var. Makarnalarım var. Marketçi.
Merhaba.
Merhaba.
Ben istiyoruz.
Hangisinden?
Bu.
Tanesi on lira. Tanesi on T L. Paranız var mı?
Hmm, hayır.
O zaman para yoksa bu da yok. Hadi başka kapıya. Hadi başka kapıya. Gelmeyin buraya bir daha. Para almadan hiç, hiçbir şey alamazsınız. Marketçi, marketçi. Neyse ben şurada biraz uzanayım da. Bari bir müşteri gelene kadar ya.
Hadi otur plan yapacağız, tamam mı? Hadi gel. Gel plan. Hadi uyu. Şimdi onu kandıracağız, tamam mı?
Aa, içim geçmiş ya. Aa, içim geçti ya. Hiç gelen giden de yok ya. Ne yapacağım ben ya? Hiç para da kazanamıyorum. Ne yapacağım ben ya? Ne kadar da uykum var ya. Şöyle kafamı biraz daha koyayım da bir müşteri gelene kadar bari. Piş, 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 piş. Ay içim geçti ya yine, ne oldu ya? Aa, eksilmiş buradakiler, ozmolar nerede ya? Birisi mi götürdü acaba? He? Aa, kesin biri alıp götürüyor. Kim aldı acaba ben uyurken ya? Dur ben şimdi sizi yakalayacağım. Siz yine geleceksiniz ya buraya. Ben şimdi sizi yakalarım. Dur ben yalandan uyuyor numarası yapayım da siz yine geleceksiniz. Dur en iyisi öyle yapayım. Piş, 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 piş.
Piş. Piş. Piş. Yakaladım sizi. Kaçmayın. Siz benim abur cuburlarımı nasıl çalarsınız? Kaçmayın. Hayır, buraya gelin. Bak bak bak, hepsini nasıl buraya koymuşlar. Sizi yaramaz kızlar. Siz geleceksiniz buraya. Abur cuburlarımı nasıl da almış gitmişler. Para yoksa abur cubur da yok. Sizi yakalayacağım. Siz durun. Yaramaz kızlar nasıl da çalıp götürmüşler. Sizi yaramaz sizi. Nasıl da çalıp götürmüşler yaramaz kızlar. Parayı getiren düdüğü çalar. Para yoksa hiçbir şey yok size. Marketçi, marketçi. Çok güzel şeylerim var marketçi. Bak geliyorlar yine yaramaz kızlar. Siz ne yapıyorsunuz? Hani para? Para yoksa hiçbir şey yok.
İşte alın.
Bu para mı?
Evet.
Sen de beni kandırıyorsun. Hayır, al git bana para, gerçek para getir.
Tamam.
Para yoksa hiçbir şey yok. Yaramaz kızlar sizi. Marketçi, marketçi. Çok güzel şeylerim var. Marketçi, marketçi. Para getirdiniz mi kızlar?
Yok, getiremedik, bulamadık.
Para yok. Para yoksa abur cubur da yok. Para yoksa hiçbir şey yok.
Hmm.
Marketçi, marketçi. Abur cuburlarım var, marketçi. Çok da abur cuburlarım var ya. Hiç müşteri de yok ya. Abur cuburlarım var. Makarnalarım var, marketçi. Hiç kimse de gelen yok. Ah, yine bu yaramaz kızlar getir. Yine beni mi kandıracaksınız?
Var var var.
Para mı getirdiniz?
Evet.
Aa, bu gerçek para mı?
Evet.
O zaman ben size marketi vereyim gideyim artık, olur mu? Bu market sizin olsun.
Tamam.
Ben gidiyorum o zaman. Hadi bay bay.
Bye.
Hoşça kalın.
Bye bye. Bye bye.